Söz konusu bir konu olduğu zaman güzel ülkemin güzel insanları birbirlerine saldırıp görüşlerini argümanlarla değil küfürle ya da hakaretle belirtiyorlar. Şu oyunu seversen malsın ya da şu oyunu seven hayatsızdır gibi. Ben herkesin istediği bir oyunu sevmesinin en doğal hakkı olduğunu fakat bu oyun kusurlu ya da eksikse bunları söylemesi gerektiğini desteklerim. Çünkü bir oyunun eksikleri olmasına rağmen, hatta bu eksikler bir oyunu kötü yapmasına rağmen insanlar bu eksikleri görmezden gelip bu oyun harika dediği zaman ben o kişinin samimiyetine inanmam. Fakat işler gerçekten iyi olan bir şey eleştirmeye geldiği zaman işte o zaman bayağı kafatasçı oluyoruz. Abi Dark Souls harika oyun ama şöyle böyle eksikleri var ya da abi Red Dead Redemption iki mükemmel oyun ama bazı yerlerde at kendi kendine sapıtıyor gibi ince eleştiriler yaptığınız zaman sanki iyi olan her oyun kusursuzmuş gibi kabul edip hemen o kişiye saldırmasını çok iyi biliyoruz. Öncelikle kusursuz bir oyun yoktur. Benim en sevdiğim ve en beğendiğim oyun olan Elden Ring'i bile bir sürü eksiğini sayabilirim sizlere. Bu yüzden artık her oyunun eksiklerinin olduğunu kabul etmeli, hayatın toz pembe olmadığını kabul etmemiz gerekiyor. İyi bir oyunun kötü yönleri de olabilir ve bu kötü yönler eleştirmenin önceki oyun tecrübelerine göre iyi olan şeyleri filtreleyip oynadığı mevcut oyunla karşılaştırıp eksiklerini dile getirdiği kötü yönlerdir. Bu girişi niye bu kadar uzun tuttum biliyor musunuz? Çünkü ben YouTube kitlesini çok iyi tanıyorum. Abarttığımı zannedeceksiniz fakat evime bilgisayarın geldiği iki bin on bir yılından beri YouTube'da öyle ya da böyle her dönem içerik tüketmiş, iki bin on dörtten beri içerik üreten biri olarak bu kitlenin çok sevilen bir şey eleştirilince nasıl köpürdüğünü çok iyi biliyorum. Oyunu sevsem bile en ufak bir yerini eleştirdiğim zaman elbet ki biri çıkıp orada şöyle değil böyle yapman lazımdı, sen yeteneksizsin diyebiliyor. Böyle bir durumda karşı karşıya kalmak istemiyor ve bu kitleyi kanaldan yok etmek istiyorum. Zaten böyle tipler yorum attıkça kanaldan engelliyorum. Bir daha bir şey yazamıyorlar. O yüzden hepsi zamanla yok olacak. Şimdi başlamadan şöyle söyleyeyim. Oyunu beğendim. Çok iyi oyun. Yılın oyunlarında finale kalıp Elden Ring'le bile kapışabilecek kadar iyi bir oyun. Fakat God of War Ragnarok onun aksine çok eksiği olan bir oyun bence. Hak verirsiniz vermezsiniz, orası benim görüşlerimi değiştirmeyecek. O yüzden zaten uzamış bu girişi daha da uzatmadan videoya başlayalım diyorum. Öncelikle oyun çıkışını sorunlarla yaptı. Ben de zaten bu sorunların çözümünü anlatan bir şey yaptım. Benim en büyük şikayet edeceğim şey performans sorunlarıydı. Özellikle her ara sahne girdiğinde oyun iki saniyede bir takılıp sinir krizlerine sokuyordu beni. Bunun sistemimden kaynaklı olduğunu düşünecek bir sürü insan olduğu için şu açıklama yapayım. Hayır. Sistemle hiçbir alakası yok. Çünkü sorun tamamen frame generation. Normalde F P S'inizi arttırmak için frame generation açarsınız. Evet, F P S'inizi arttırıyor fakat bunun yanında bir sürü takılma sorunuyla sizi baş başa bırakıyor. Bu takılmaların hepsi frame generation kapatıldığı zaman çözülebiliyor. Çözülüyor çözülmesine de bu sefer de F P S düşüyor. Oyunun yüzde doksanında F P S konusunda bir sorun çekmesem de frame generation'ın bedava F P S arttırması muazzam bir teknoloji. İşte bu oyunda sorunun çalışmasaydı çok güzel olacaktı. Eminim ki aranızda bir sürü benim sistemimde hiçbir sorun olmadan oynadım diyen insan vardır. Fakat asıl sorun bu işte. Sen oynuyorsun, seninle aynı sisteme sahip adam oynayamıyor. Ben R X beş yüz seksende rahat rahat oyunu açıyorum. R T X üç bin altmışta adam açamıyor. Oyunda bir tutarlılık yok.
O yüzden bu oyun sorunlu bir oyun. V RAM'i yetmesine rağmen bile oyunu açamayan insanlar var. Bu V RAM olayını bir güncellemeyle kaldırmışlar sanırsam. Neyse, bu kadar performans sorunu yeter. Düzgünce başlayalım. Önceki oyunda sürekli uzatmalarla ve Alfheim bölümleriyle beni uyku komasına sokan God of War iki bin on sekiz, Ragnarok'ta da uzatmalarla aynen devam ediyor. Mesela bir amacınız var. O amaca erişmek için hiçbir anlamı olmayan, tamamen gereksiz olan ve sonu boş ve ödülsüz olan saçma sapan şeyler yaptırıyor size. Hadi Kratos, şuradaki herkesi on dakika boyunca döv. Ha, dövdün mü? Tamam, şimdi başka yere git. Burası gelmen gereken yer değildi çünkü. Ya da Kratos hadi bir yere gideceğiz bak çok heyecanlı ha. Aa tüy, asansör bozulmuş ya. Hadi bana şuradan birkaç tane taş getir de asansörü yapam. Tarzında bir sürü gereksiz vakit kaybı şeyler var. Bunlardan siz rahatsız olmuyor musunuz bilmiyorum ama ben çok rahatsız oluyorum. Aynı şey bulmacalarda da var. Genel olarak bulmacalar çok sıkıcı ve angarya hissettiriyor zaten. Yani herhangi bir oyunda gereksiz bulmacaların keyif işi olduğunu size kim söyledi bilmiyorum ama ben eğlenmiyorum. Bulmacaların iki türü var. God of War'daki gibi bulmacalar, Silent Hill'deki gibi bulmacalar. Ragnarok'ta bulmacalar bir engel. Gitmeniz gereken yerle sizin aranızda bir engel. O an o bulmacayı çözemezseniz oyunda ilerleyemiyorsunuz. Silent Hill'deki bulmacalar ise bir süreç. Evet, o da sizin yolunuzu kapatan bir şey fakat tam anlamıyla öyle değil. Siz bir bulmacayı çözmek için bir yerlere gidiyorsunuz, bir yerlerden geçiyorsunuz, bir şeyler elde ediyorsunuz ve bu elde ettiğiniz şeyler size bulmaca çözümünü sunuyor. Bu bulmaca çözümünü sunarken aynı zamanda oyunu deneyim etmiş oluyorsunuz. God of War'da ise bulmaca çözümü süreci tamamen bir engel. Oturup o bulmacayı çözeceksin. Şimdi bu ikisi karşılaştırılır mı falan demeyin. Karşılaştırmıyorum zaten. Demek istediğim şey şu. God of War Ragnarok'un bulmaca konusunda oyuncuyu eğlendirmek ya da bir şey sunma gayesi yok. Tek amacı sizin yolunuzu engellemek. Ekstra bir beş dakika uğraştırmak. Ha, bulmacalar zor değil. Gereksiz uğraştırıcı. Hiç bulmaca koymayın falan demiyorum. Demin bahsettiğim Silent Hill örneğinde de zaten ondaki bulmacaları da sevmiyorum ben. Resident Evil'dakini de sevmiyorum. Ben genel olarak bulmaca sevmiyorum he. Peki niye o zaman sadece puzzle üzerine kurulmuş Portal iki benim en sevdiğim oyunlardan biri? Bilmem. Belki de eğlencelidir. Değil mi? Anladınız mı şimdi derdimi? Umarım anlamışsınızdır çünkü ekstra olarak kendimi açıklamaya hiç niyetim yok. Şimdi gelelim hikayeye. Hikayesi güzeldi. Çoğu insanın dediğinin aksine ben bu hikayenin aceleye getirildiğini hissetmedim. Yani sonuçta oyunun son yarısında elinde tek hamleyle bir diyar yok edebilecek bir güç var. Bu gücü kullandığın zaman diyar yok olacak. Yani bu hızlı bir süreç. Uzun uzun ekstra hikaye işlenilebilecek bir süreç değil. Aynı şeyi malum bir anime için de diyorlardı. Aynı durum onda da geçerli. Neyse, Attack on Titan spoiler vermeye hiç niyetim yok. Gidin izleyin, zaten en iyi animedir.
Ya Atreus sen ne diyorsun ya? Bir de havalı havalı çıkıyor.
Oyunu ben aşağı yukarı bir otuz saatte falan bitirdim ve bitirdiğimde de açıkçası öyle aman aman bir hikayesi olduğunu düşünmedim. Evet, merak ettiren bir hikayesi vardı fakat etkileyici bir yönü de yoktu. Çok fazla hikaye hakkında konuşmayacağım zaten. Yoksa ben de herkes gibi Thor'un ve Odin'in bu şekilde resmedilmesi çok iyiydi diyebilirim. Bazı yerleri üzücüydü diyebilirim. Ama demeyeceğim. Bu videonun süresini uzatacak şey oynanış elementleri olacak çünkü. Öncelikle beni sinir eden şeylerle başlamak istiyorum. Adamlar oyuna dört beş tane kalkan eklemiş. Ben bunları ilk gördüğümde dedim aha ne güzel bak, savunma istediğimde büyüye, peri istediğimde diğerine Yerine geçerim falan. Neyse oynuyorum. Şuraya geldim. Manfur adında bir boss var. Bu arada üçüncü kez savaşıyorum bu adamla. Hayatımda bu kadar saçma sapan bir dizayn görmedim. Adam sana saldırıyor, tamam mı? Hiçbir şey yok. Parry yapıyorsun. Adam sersemlemiyor. Sana vurmaya devam ediyor. Ulan parry yaptım sana az önce. Hani sersemlemem falan gerekiyor ya. Bak böyle devasa bir düşman olsa parry yaptığın zaman onu etkilemeyecek bir şey olsa anlarım. Oğlum güçlendirilmiş İsmail Kartal gibi bir şey. Dragon'ların birine gitmişler, ekstra skill set koyup yollamışlar anasını satayım boss diye. Ben adama dalıyorum. Adam bana vuruyor. Saldırım engelleniyor. Ben ona vuruyorum, onda tık yok. Öyle bakıyor işte salak salak. YouTube'un topluluk kuralları olmasa öyle şeyler söylerim ki bunlara Santa Monica utancından bir daha oyun yapamaz. Şimdi aranızdan birkaç tane salyalı Sony fanı gelip becerememişsin diyecek. Öncelikle beceremeyecek ne var? Oyunu bitirmişim. Bunu mu beceremeyeceğim? Üç kere kestim lan ben bunu daha önce. Neyini beceremeyeceğim? Adamlar bildiğin sırf savaşlar birazcık zor olsun diye yapay zorluk yaratan böyle saçma şeyler eklemişler. Yanlış yapılan bir şey daha gelirsek Dodge. Yok abi, Santa Monica beceremiyor bunu. Eski God of War oyunlarında da Dodge rezaletti. Bunlarda da çok kötü. Dodge atamıyorsunuz ki anasını satayım. Olduğunuz yerde yuvarlanıyorsunuz sadece. Ne iframe mekaniği var ne bir şey var. Adam vuruyor. Ondan uzağa yuvarlanırsan dodge atmış sayılıyorsun. Lan böyle mekanik mi olur? Ben niye dodge atıyorum oğlum o zaman? Ha bir de engellenemeyen saldırı diye bir şey var oyunda. Bu engellenemeyen saldırılar savaşı akıcı yapmak istiyorsan counter olması gereken şeylerdir. Mesela Sekiro'daki engellenemeyen saldırıları Mikiri counter yeteneğinizle karşılayabilirsiniz. Rakibinize çok büyük postür hasarı verebilirsiniz. Ragnarok'ta ise engellenemeyen saldırılar sadece engellenemeyen saldırılar. Bu. Bu kadar. Engellenemiyorlar. Peki bu ne demek oluyor? Savaşırken gereksiz yere hasar yiyip kombonuzun bölünmesi demek oluyor işte. Ha çok mu zor, git dodge at diyen elbet ki olur aranızda. Dodge atamıyorsun. Bakın Ragnarok'un savaş sistemi genelde skill setini birbirine bağlama üzerine kuruludur. Bu şekilde akıcı animasyonlarla kombolar yapma imkanı sunar size. Fakat savaşırken düşman senin parry'ne karşılık verip sersemlemiyorsa, parry atmana rağmen sana vurmaya devam ediyorsa, sen ona hayvanat gibi saldırırken sanki sen ona vurmuyormuşsun gibi sana engellenemez saldırı yapıyorsa ben bundan şikayet ederim. Çünkü bu yapay zorluk yaratmak için yapılmış bir şeydir. Ben düzelteyim mi bunu iki saniyede? Engellenemeyen saldırıları parry kalkanı ile küçük bir aralıkta engellenebilir hale getirin. Engellenmesi halinde de rakibin sersemleme barını çok fazla yükseltsin ve bir avantajı olsun değil mi bu kalkanın? Ama yok, Santa Monica ne yapmış? Bu saldırıları gördüğünüz an topuklayıp Uganda'ya kaçın. Roll atın diyor. Roll atmanın çok kötü olduğunu söylemiş miydim? Kalkanların hepsine de aynı bırakıp varlığının bir anlamı olmayan çeşitli kalkanları da öyle tutuyor işte. Harita dizaynı da gereksiz şeylerle dolu. İlk oynadığımda dedim oh ne güzel keşfedecek dünya yapmışlar ama yok. Bu dünya keşfetmek için değil ki. Vaktini boş harcamak için. Ben ne güzel paşalar gibi tüm yan görevleri yapıp oyunu sömüre sömüre bitirecektim. Sonra o kadar boş olduklarını fark ettim ki dayanamadım. Mesela bir yere gidiyorsun görev diye, tamam mı? Oturuyor sana savaş yaptırıyor işte, adam dövüyorsun yirmi dakika boyunca. Çünkü malum düşmanlar etten duvar. Kratos bile olsan şu dandik düşmanları keserken yirmi vuruş atman gerekiyor. E sonra ne oluyor? Aa burası gitmemiz gereken yer değilmiş. Hadi bunu tam tersi yönüne gidelim. Niye? Neden? Niye vaktimi boşa harcıyorsun? Derdin ne?
Typical
Boşa mı geldim buraya? Ananızı.
Ormandasın, geziyorsun, yanında Freya var. Bir şeyler yapıyorsun, bam! Suratına mavi bir çiçek patlıyor. Niye? Neden? Her yerde niye var oğlum bunlardan? Yürürken durduk yere canımı götürüyor. Şuna vurmak için durup iki saniye balta atınca geçen zamanı mı kullanmak istiyorsun oyunun süresini arttırmak için? Ne istiyorsun benden? Yeni bir yere gelmişsin, mis gibi keşfediyorsun, tamam mı? Oh, çok güzel yerler. Sonra bam! Bunu açmak için oyunda on saat sonra açacak mekaniğe ihtiyacımız var Kratos. Daha sonra geliriz. Hayır, gelmeyeceğim. Ben burayı keşfediyorum. Kendim buldum onu keşfederken. Ver bu sandığın içindekini bana ya. Ya sence herhangi biri on saat sonra yeni mekanik açılınca oyunun başına dönüp o sandığı alacak mı? Sanki çok iyi bir ödüllendirme sisteminiz varmış gibi. Ya kertik gümüş çıkacak ya da upgrade materyali çıkacak lan işte. Ha tabi oyun sizi yapay yolla bu eski yerlere yolluyor görev bahanesiyle. Oraya döndüğünüz zaman istiyorsanız o sandığa gidebiliyorsunuz da ben hatırlamıyorum o loot yerine. Oyunu uzatmak için o kadar saçma şeyler koymuşlar ki oyuna dayanamıyordum oynarken. Savaş mekaniklerinden devam edersek özellikle Kratos'un yeni mızrağına bayıldım. İnanılmaz güzel combo imkanları sunuyor sizlere. Oynarken kullanabileceğiniz çeşit çeşit bir sürü şey var ve bunların hepsi savaşları çok keyiflendiriyor. Şu kalkan meselesinde haklıyım ama onu aynen tekrar söylüyorum. Parry ve dodge oyunda düzgün çalışan mekanikler değiller. Oynarken eminim hepiniz fark etmişsinizdir. Savaşırken isterseniz adamın kafasına kaya fırlatın, yine saldırısına devam ediyor düşman. Normal vurarak öldürmek de çok uğraştırıcı çünkü canları çok yüksek. Perfect parry atıyorsunuz ve sersemletiyorsunuz herifi ama adam sersemlemek yerine size tekrar parry atmanız gereken bir saldırı yapıyor. Ya da bir saldırıya başlıyor. Özellikle Valkürler çok yapıyor bunu. Eğer ilk saldırıda kaçamadıysanız bittiniz. Direkt sizi haşet edip arda arda yirmi tane vuruyor. Bu saçmalık işte. Çünkü oyun size ona karşı tepki vermenizi sağlamıyor. Eğer düşmanın yakınındaysanız yüzde yüz o saldırı yiyorsunuz. Engellemek için birazcık uzağında olmanız gerek ki roll atabilirsiniz. Roll da sadece yuvarlanıp yer değiştirmenize yarıyor. Yuvarlanırken belli bir süre hasar almayacak duruma geçip attığınız dodge karşılığı rakibinize karşı avantajlı olmanızı sağlamıyor. Dodge attığınız saldırıları bile bazen yediğiniz oluyor. Bunlar benim savaş sistemindeki en büyük şikayetlerim. Ha bir de Kratos keşke sanki biri onu ensesinden tutuyormuş gibi hareket etmese. Neyse, bu saydığım şeyler dışında savaş mekanikleri çok güzel. Tekrardan dönüyorum. Draupnir mızrağı mükemmel bir silah olmuş. Oyunda en çok kullandığım silah buydu diyebilirim. Çünkü bana çok fazla seçenek imkanı sunuyordu. Diğer düşmanlara mızrak atıp başka düşmana dönüp onu döverken arkamdan gelenlere sapladığım mızrakları patlatıp tekrar asıl hedefime odaklanmak çok keyifliydi mesela. Ayrıca mızrakla oynarken oyunu daha çok oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani saldırılarınızın bir karşılığı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Çünkü Leviathan baltası da kaos kılıçları da düşmana vurduğu süre boyunca etten duvar dövüyormuş gibi hissettiriyor. Mızrağı almadan önce önüme her düşman geldiğinde hızlıca ölmesi için skill'leri spamlayıp tuşlara abanıyordum. Artık düşman gelmesini istemiyordum. Fakat onların yanında bir de sersemletme hasarı vuran mızrak eklenince oyun resmen şiir oldu. Leviathan baltasında da kaos kılıçlarında da ilk oyunda olup bu oyunda olmayan şeyler var ve bunlar beni çok rahatsız etti açıkçası. Bunları bir şekilde oyuna eklemeleri gerekiyordu bence. Mesela oyun boyunca kaos kılıçlarında düşmana dönerek Skill'i aradım ama yoktu. Leviathan baltasında yarma saldırısı yoktu falan filan, bir sürü eksik var bu silahlarda. Keşke oyun ilk oyunun sonundaki gibi başlasaydı, yeni skill'ler eklenseydi ve bu skill'leri de ilk oyundaki skill'ler ile birleştirerek kullanabilseydik. Yani mesela bir tuşa basınca rakibe ilk oyundaki bir yeteneği kullansaydı Kratos, bir daha o tuşa bastığımda ya da başka bir tuşa bastığımda Ragnarok'ta gelen yeni skill'leri kullansaydı olmaz mıydı? Ha belki de olmazdı, bilmem. Fakat Devil May Cry'ların combo çeşitliliğini düşününce God of War neden bunu yapmadığını anlamış değilim. Yani eğer sorun gamepad'deki tuşlarsa diyorum. Ayrıca ben Kratos'u daha güçsüz yapmalarını da anlamış değilim. Beni böyle şeyler çok üzüyor biliyor musunuz? Normalde hayvanat gibi olan bir karakterin güçsüzleştirilmesi beni çok üzüyor. Neyse, Kratos'un yanında oynanabilir bir de Atreus'umuz var. Atreus kısımları bana her zaman başlarda ooo iyiymiş ya dedirtse de biraz daha oynayınca tamam artık Kratos'a geçelim dedirtti. Evet, Atreus'la oynamak keyifliydi. Kratos'a göre çok daha hızlı falan ama bir yere kadar eğlenceliydi. Bir yerden sonra artık sıkıyor çünkü Atreus'ta. Çünkü Kratos kadar combo çeşitliliği yok. Öyle ki oyunun yarısına geldiğimizde Atreus'un bütün her şeyi açık oluyor zaten. Belli bir yerden sonra yeni bir şey sunmuyor yani size. Hani birinin değerini anlamak için onu kaybetmeniz gerekiyor ya. Atreus'a geçince Kratos'un değerini anladım. Neyse, bu çok da detaylı bir inceleme olmayacak. Malum çok gecikmiş bir video bu. Bu yüzden Valhalla modu hakkında konuşmak istiyorum birazcık. Valhalla modu God of War Ragnarok'un roguelike modu. Anomaly Agent'taki gibi. Ve bu roguelike modunu güzel bir şekilde hikaye sunarak yapmışlar ve ben bunu çok beğendim. Öncelikle baştan aşağı fan servis. Ben God of War fanı falan değilim. Hatta eski oyunlarından bitirdiğim bir tane bile yok. Fakat eski Kratos'u ya da eski God of War temasını modern şekilde görmeye asla ama asla hayır demezdim. Valhalla da beni bu konuda tatmin etti. Helios, eski oyunlarda gördüğümüz yerler falan güzeldi. Ve böyle işte. God of War Ragnarok benim için gereksiz uzatmalara sahip, iyi combatlı, idare eder bir hikaye sahip bir oyundu. Artık sonraki God of War ne olur bilmem. Fakat Sony'nin bize dayattığı Last of Us formülünden çıkarsa çok iyi olur. Belki de eski oyunları remake görürüz. Kim bilir.